Çok araştırdım. Yediğine daha iyi karşılık veren. Sosyal medyada akıllı yem, akıllı yem, akıllı yem diyor. Ya nasıl bir şey bu dedim, ben bir inceledim. Deneme amaçlı aldım. Getirdik, döktük. Bir baktık hört, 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 hört yiyorlar.
Burada abi peki bu süre zarfında kuzularda bir ishal atıyorum işte ayaklara vurma vesaire filan büyük olsun küçük olsun gruplar.
Yok. Hiç. Şeydeyken çok oluyordu. Önceki yemdeyken çok oluyordu.
Palet yemlerde mi?
dört beş doğumdaki olan yavruların hepsi öldü. Ayaklarında e, sivilceye benzer bir şey çıkıyordu. Şu andaki gözlemlediğim sürekli zeytin tane. Ve o gün bugündür hiç kuzum ölmedi.
Yatırımı. Biz üç buçuk dört ay olduğunda yani yüz beş yüz yirmi gün arası kaç kiloya geliyor bu hayvanlar?
En az elli.
En az elli kilo geliyorlar.
En az elli. Hiç kırk sekizden aşağı görmedim ben de. Celep geliyor şuradan bakıyor. E işte dört tane kuzu var diyor. otuz beşer kilodan yüz kırk kilo. Ben diyorum ki sen yüz altmış hesapla. Şu kırk kilo dedi, şu elli kilo dedi. Götürdük gittik onun kantarında bir de arttık. elli altı kilo geldi onun kırk sekiz elli dediği hayvan. Celepleri yanıltıyor.